Bak zaten moralim bozuk. Bak.
Harbi harbi.
Video çekmeye çalışıyoruz.
Bu adam o
Bak saygı denilen bir çerçeve kalmamış. Tribe girdim, saçımı kestirdim, çavurt. Şaka yapma çocuğum.
Ağlayarak.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün fazla enerjik olamayacağım. Videoda zaten 5-10 dakika olacak olmayacak. Yani durduk yere ban yedim. Durduk yere ciddi ciddi ban yedim. Şöyle de göstereyim. Bu ben... Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Çok fazla DM'den yazan oldu, TikTok'tan yazan oldu, Instagram üzerinden yazan oldu. Hepinize bin bir türlü teşekkür ediyorum. Düşmanlarımın koyayım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere abim zaten sabitlemeden kaldırmamış. Adamsın Oscar Bey. Hesap gördüğünüz gibi bu. Yani hesabın içi de güzeldi. Değilmiş de yani. Güzel varsayalım. Hesaba fazla üzülmedim ama klana üzüldüm. Klan gitti. Ondan sonra hesap gitti. TikTok'tan bir haftalık ban yedim. Bu kadar millet o kadar popülerlik attı. O kadar arkadaşlarım gitti. Yani hayırlısı olsun diyelim. Bannet. Ah lan. Yani Suri Class evim vardı. Yani Suri Class'ım gitti. Suri Class bak. Evi bir gidelim bir bakalım. Hep beraber bir görelim. Evimi aldılar benden. Maşallah nasıl bir bilgisayar var bende de bir saatte anca giriyor ya. Yani Suri Class evim de gitti. Bak göstereyim sizlere. Burada bir tane şelalem vardı. Geliyordum burada. Tribe giriyordum. Ondan sonra geliyordum bak burada iki tane kurt var. Buraya giriyordum ama bu evi vallahi çok uğraştım ya. Yani burada oturuyordum. Evler böyleydi. Halı var burada. Yani üst kata çıktığımız zaman böyle otomatik kapısı vardı. Yani ev PK'sında 9'a kadar gelmiştik. Oğlum benim ev boşmuş. Aa burada yatağım vardı. Yani Suri Class evim bile gitti. Lan buranın duvarı nerede? Aa burada bu varmış. Yani burada girişte yengeç. Bu ne oğlum ya? Aa burada ağacım vardı. Buraya geliyordum, kokluyordum, ciğerlerim hava alıyordu. Yani Suri Class evim bile gitti. Fazla uzatmayalım. Çıkayım ben. Nereden çıkacağım lobi? Suri Class'ım bile gitti. Ondan sonracığıma hesap gitti. Klan gitti. TikTok'tan bir haftalık ban yedik. Yani
Üstüne üstüne geliyor kardeş.
o geliyor da geliyor. Yani geldikçe geliyor. Yapacak bir şey yok. Ama gene durmak yok. Şaka gibi olay zaten. Şöyle baktığımız zaman. Oğlum beni niye unuttunuz? Üstelik 30.000 prestijim gitti. Rank gitti. Abu ayım gitti. Lan benim tek dostum vardı. Ayıydı lan. Bonus pass vardı. Royal pass vardı içinde. Ondan sonracığıma yapacak bir şey yok. Hayat bu. Her şey olacağına varır yani. Oscar abi, yani bu hesabın sahibi Oscar abi, bu hesabı bana verirsen çok teşekkür ederim. Zaten klanı Oscar abiden, abi her türlü o benim işim. Oscar abi o klanı verecek.
Yani fazla lafı uzatmaya gerek yok. Kalıcı 10 senelik ban yedim. En çok üzüldüğüm noktadan birisi kimin yanımda olduğu, kimin olmadığını ben çok iyi gördüm bunda. Bu hesabın banlanmasında. Yapacak bir şeyimiz Snapchat'i indiren aklıma. Yapacak bir şey yok. Yani oyuncu engellendi. Teşekkür ediyorum. Hayat olacağına varır. Ne diyeyim? Yapacağımız tek bir şey. Yani geriye dönük bakmayacağım artık. Tekrardan da dediğim gibi yanımda olan herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tek dostum var, o da ayımdı. Düşmanlarımın götünü s**eyim. Ama şöyle bir şey var. YouTube'a da comeback atmayı düşünüyorum. İyi bir içeriklerle sizlere sunmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Elimizden geldiği kadar, bu kıracağım bilgisayar kadar. Yani yanımda olup destekleyen herkese teşekkür ediyorum şimdiden. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Aşağıda Instagram hesabımız, Discord kanalımız. Tabi Discord daha açılmadı. Discord kanalımız, Instagram hesabımız açıklamalar kısmında. Bu arada videoyu buraya kadar izleyenlere sesleniyorum. Arkadaşlar yeni hesabın ID'sini de ekranlara koyarsanız sevinirim. Yeni hesabımın ID'si de 522 17 44 35 52. Bu kadar uzun ID vermiş bize PUBG. Yeni sıfır hesap olduğu için. Oğlum bu ne lan? Yeni hesabım da bu. Hesabın 7 sezon seviyesi var. Yani böyle bir hesabım var. Buna şükür. Buna olmayanlar da var diyeceğim de 3 gün oyna senin de olur. Tabi gönül isterdi güzel bir hesaba geçelim. Güzel bir yayıncı hesabına geçelim. Yayınlarda oynamalı. Şöyle güzel bir M4'lü şöyle böyle. Ama cepte para yok. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bu arada sizlere şöyle bir sürprizim var. 10.000 aboneye bildiğiniz üzere çok çok az kaldı. 10.000 aboneye özelde illaki 10 kişiye Royal Pass vermeyi düşünüyorum. Katılım için de büyük bir ihtimal YouTube yorumlarından bakacağım. YouTube videosunun altına Instagram hesabınızı yazmanız yeterlidir. Instagram'dan zaten bizim ekip sizle iletişime geçecektir. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Beğeniye bak. Beğeni çok önemli kardeşim. Bas şu beğeni. Bak aşağı kaydır bir beğeniye bas. Ne olursun. Zaten ban yemişik Suri klasımın ayım gitmiş benim. Bir beğeni istiyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Seviyorum sizleri. Her akşam 8'de TikTok'ta canlı yayındayız. Gelmek isteyen gelir. Bye.